Selam, ben Adal. Selam, ben Güney. Evet, bugün karşınızda ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz? XP? XP'ler bile artık kapıyı. Ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Yatıyoruz. Bu kadar kolay. Değil mi? Şimdi etrafı güzelleştirdim. Bakın artık o şeylerden çok yukarıda var. Ona pasım yok ya. Sonra belki canım sıkıldığında yaparım. Video dışında yapıyorum. Video içinde yaparsam yani hani siz sıkılırsınız. O yüzden video içinde yapmıyorum. Birazcık meşale mi yapsam? İki tane yeter. İki tane meşale, iki tane bundan, iki tane bundan. Tak tak. Tamam mı? Bende kapı var. Ne için kapı var? Ben kapıyla ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben kapıyla? Kapı yerine toprakla bir şey yapacağım. Ama su yok. Aga be. Su yok. Ne yapabilirim susuz? Ayağımın altına bari toprak yapayım. Buna kırılıyor diyor. Neden böyle yaptım? Aa. Tamam, bak bunlar buraya, bunu buraya. Sonra çit kapısıyla bir işim yok. Kırık taş, tamam, tohumla da bir işim yok. Tohumu alayım buraya koyayım. Bunu neye koyabilirim? Üst kata mı koyayım? Bence de üst kata. Selam. Abi şey, aha. İşte, bak bu fil benim. Baştan söyleyeyim, şu siyah olan. Ben o fili çok sevdim yani. Aha, zaten tam bir tanelik kalmış. Ne yapabilirim? Bu oyun mu kasıyor? Ben bu file vurmak istemiyorum. Aa! Tarantula! Anam! Anam! Anam bunlar çok şirin.
Sadece örümcek göz çıkıyormuş. Ama çok tatlı. Ne yapabilirim? Ben anlamadığım bir türlü şey bulamadım ha. Demir bulamadım. Demir neden bu kadar zor bulunuyor? Neye gidebilirim ben şu an? Bir kazma yapayım. Baltamı kılıcımı yenileyim. Aslında baltalık çok işim yok ama balta yenilemeyeceğim. Kılıcımı yenileyeceğim. Bak şimdi. Bunları aldık. Tamam. Sonra bunları aldık. Okey miyiz? Sonra bunları yer değiştirdik. Okey. Okey. Sonra bunu aldık. Sonra bunu şuraya koy. Şöyle yaptık. Bir tane kılıç aldık. Sonra şunu şöyle, şunu da şöyle. Tamam, bu da kalsın. Bunu da şöyle yaptık mı? Bir tane de şöyle, şöyle, şöyle bir tane balta yaptık mı? Sonra bunları şöyle geri aldık mı? Şunu da şöyle koyduk mu? Sonra bir bloğu buraya. Bu bloğu da buraya koyduk mu? Terledim ya. Hava çok sıcak son günlerde. İki elma. Tamam. Şunu kapatayım. Ben bundan sıkıldım ya. Ya. Yok, bu da en iyisi o. Bu da değil. Ah bak, bu daha güzel bak. Şöyle ya. Relaxing ya. Relax ya. Sonra bunu böyle aldık mı? Bir tane crafting table. Her zaman bize yardım edecekti. Tamam mı? Sonra madenini alarak şuraya koyalım. İki tane yeter. Sonra bunlar şöyle yok. Bunlar kalsın. Tamam mı? Sonra örümcek gözüne buraya. Şimdi bak, ben bununla işim kalmadı artık. Odunları koy şuraya. Kapıyı da koy buraya. Çalışma masasını buraya. Çalışma masası buraya. Şunlar şöyle şuraya. Bir tane de ekmek buraya. 5 ekmek aldım. İkisi büyük, üçü küçük. 5 tane. Şşş.
Abi sen neye çıktın zannediyorsun? Sen ne yaptın zannediyorsun yani? Geliyor geliyor beni korkuttu. Çok belli etmedim ama yine de korkuttu. Ha? Neden öyle yaptığını da bilmiyorum. Filler siz neden hareket etmiyorsunuz? Ha doğru ya siz... O resmen bana... Ay ben böyle gidersem var ya. Ya düşmekten öleceğim ya da açlıktan. 6 dakikada bir şey yapmadım ha şu an. Ben en iyisi etrafta gezineyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar gelirken bekle şunu şuraya koyayım. Bakın gördünüz mü? Gidek mi? Ya hızlıca koşacağım. En iyisi taktik maktik yok. Birazcık odun kasayım şuradan. En az bir iki stek. Ay, iki stek normal odun lazım bana. 11 tane yetmez bana. Bir 30 tane bundan toplamam lazım. Bak. Bunu da alsam benim işimi görecek. Kırıl kırıl kırıl. Aslında bak şuradakini de alsam yeter ya. Yani fazla odun göz çıkarmaz. Yoksa çıkartır mı? Allah terledim ya vallahi. Şimdi bunlara bakın. Şöyle uf oh. Vay bunlar bana fazlasıyla yetecek. Şöyle gidersek. Şu an korkuyorum. Tamam ya, bir şey olmaz inşallah. Ne haber ne? Şşt. Ne oldu kankilerinde mal gibi.
Oo. Tamam. Bunlar bu arada çok fazla. En üst katında güzel şeyler olduğunu duydum. Hatta var, biliyorum. Önceden ben buna çıktım da bu kadar güçsüz. Akşam oluyor deme. Oo, bunlar da iyi nişancıymış ha. Aynı köy. Git babam. Az kaldı bakalım. Gidelim gidelim Ankara'ya gidelim gidelim gidelim. Git babam git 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 oh. Bunun için miydi? Ben de böyle sessiz sessiz gidiyorum. İnşallah videoya bir şey olmamıştır da. Büyü şası şu an en önemli olan. Ama ben bu arada burada takılı kaldım. Ne yapacağım? Sabah olsun geleyim. Hoppa sota sonuna. Allah'ım şükürler olsun, sabahtan beri bekliyorum ya. Oh. Ama tam doğmadığı için. Vay, ben bundan gitsem var ya. Yan. Öl. Bunlar benim buradan görüyor mu? İşte kendini kral zanneden bot. O atık. Serseri köylü flaması. Ya. Ne yapabilirim? O yoldan gidebilir miyim?
Ha, dışarıdan geliyormuş. O yoldan gitmek imkansız buradan. Koş koş koş, kaç kaç kaç. Oha, şansa bak. Aga keşke kazan yapacak demirim olsa. Evet. 2 dakikalık 2 saniyelik video kesinle. Maşallah, ben de bir şey var zannettim. Atlam diye düşünüyorum. Hoppala, atlam diye düşünüyorum demiştim. Burada ben bu oyun neden atladım? İşte bomboş atlamalarımdan etrafa gidiyoruz, geziyoruz. Bir şey yok, yok. Ben en iyisi videoyu burada durdurayım. Geri kalanını şey yapayım. Güzel güzel sahneli olduğunda söyleyeyim. Sonunda. Anam bak, sırf keçi için videoyu devam ettirdim. Ta böyle yollardan geldim ya. Oy, pro parkurcuyuz. Vursam mı diye düşündüm de yok be. Anam, sen nesin? Ay, seni ilk defa görüyorum. Sakın zürafa olmasın bu. O üzerine de çıkılıyor. Korkuyorum. Korkan çocuğu olmaz derlermiş. Olmaz. Anam anam anam. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an korkudan titredim ya. Şşş. Sen kime şekil şukul yapıyorsun? Gel lan.
Gel. Gel. Kendisi korkak çıktı, bir de beni korkutmaya çalışıyor. Bu arada dönüp dolaşan yer yok. Aynı yerde burası. Ama o sesi duydunuz mu? Ya bu bir mod yüzünden mi geliyor? Yoksa sizde de oluyor mu? Evet, ben... Tamam bak bu zombi. Neredesin? Bu arada... Gel. Oğlum hepsi birbirinden korkak geliyor, beni korkutmaya çalışıyorlar ya. Ya. Hemen ben böyle devam edeyim. Nasıl gideyim? Şöyle gideyim değil mi? Devam edip geliyorum. Ormanlarda geziniz. Lay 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 lay. Yani konuşmamak daha da korkuttu beni. Aa köy. Oo, ama artık köy bulmaktan sıkıldım. Sonuçta benim evim köyde. Hayvan gibi ses çıkartıyor. <gasps> Bak ben burayı çok seviyorum. Ben bu köyü sevdim. Birkaç yıl ben burada yaşayabilirim ha. Köylüye diyorum bu arada. Kitaplarına, kitaplıklarına. Gelecekte bana lazım olacak sonuçta. Sonuçta gelecekte yapacağız. Tabii şey bulursak. Bak. Amca. Muhittin amca. Evinde bundan var. Bir tane bundan. Ben en iyisi patates tarlası falan açayım. Aa, kapıları unuttum. Ben onlarla şey yapacaktım. Buradaki bütün her şeyi sömüreceğim. Sömürgeci imparatoruyum. Sömür bakalım sömür. Tuzak teli de çekeyim bir de. Hem onların şeylerini sömürüyorum. Hayır, ilk zombi stili aslında bunlar GG olacak bu arada. Ben de o kim diyordum. Bu ne? Aa ben burayı biliyorum.
Bunların da hepsi birbirinden kötü ya. Aldık aldık, onların eşyalarını aldık. Ben ona şu an mutlu oluyorum. Amca evinde ne var? Tamam tamam fil kardeş tamam. Ben en iyisi patatesçi falan açayım. Yoksa böyle giderse yani maşallah ya. 40 milyon tane patates. Aa, altın. Tamam fil tamam. Aa doğru, unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. 2 like gelirse bunun devamı gelecek, gelecek, gelecek. Bu bununla kalıyordu. Bakın bunun içinde o. Allah. Evet, bence bugünlük bu kadar yeter. Her şeyi yağmaladım. Yağmalayacak bir şey bırakmadım. Allah. Çık bakalım. Ha doğru ya. Bu da mı bitiyor? Evet. Bugünlük videonun sonuna geldik. Video like atıp abone olmayı unutmayın. 2 like gelirse devamı gelecek. Ve bye bye.